Değerli izleyenler, Cübbeli Ahmet Hoca ile Ahmet Hakan arasındaki o tartışmaya kavga büyük manşetiyle e, çıktı. Söylemezsem olmaz. O kavgaya e, işte bu manşeti attı editör arkadaşlarımız. Şimdi kavga neden çıktı? Ondan bahsetmek lazım önce. E, Cübbeli Ahmet Hoca e, satranç oynayanların lanetlendiğini söylemişti.
Evet.
İstiyorsanız önce Ali, önce Cübbeli Ahmet Hoca'nın o açıklamasını ekrana taşıyalım. Sonra Ahmet Hakan ona ne demiş? Cübbeli e, Hoca ona ne karşılık vermiş görelim, üzerine konuşalım. Şimdi e, hadise dayandırarak e, satranç e, oynayanları lanetlendiğini, satranç oynayanı izleyenin de, yani satrancı izleyenin de domuz eti yemiş gibi olduğunu e, iddia ediyor Cübbeli Ahmet Hoca. Bu iddia e, Diyanet İşleri e, tarafından da yalanlandı.
Yalanlandı.
Diyanet İşleri'nin açıklaması gelsin şimdi Ali. Arkasından da Ahmet Hakan'ın dört tavsiyesi var Cübbeli'ye. Cübbeli'nin de ona dört tavsiyesi var.
Hmm, kapışmış Ahmetler.
Evet, önce Di- Ahmetler, evet, adaşlar kapıştı. Ee, gelsin bakalım önce Diyanet'in açıklaması. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı Cübbeli Ahmet Hoca'nın söylediği şeylerin, satrançla alakalı söylediklerinin uydurma olduğunu, hadi, tabii hadis kısmının yani uydurma olduğunu söylüyor.
Uydurma. Ha, hadis kısmının uydurma oldu. Hmm. Hmm. Evet.
Bunun üzerine Ahmet Hakan biliyorsunuz Kanal D ana haberi sunmaya başladı ve orada da böyle bir atışma köşesi var onun.
Hmm.
E, gazetedeki köşesinde yaptığı gibi ana haberde de öyle bir köşe yapmış.
Hmm.
E, bu tip mevzuları Ahmet Hakan yorumluyor, tespitlerini koyuyor, bir dakika içinde falan toparlıyor. Cübbeli'ye çok sert e, e, girişti, öyle söyleyeyim ben. Şimdi o dört tavsiyeyi bir Ahmet Hakan'ın dört tavsiyesini izleyelim istiyorsanız. Çok heyecanlı. Evet.
Evet.
Evet, Ahmet Hakan çok açık ve net, tane tane.
Çok Diyanet'e yakın.
E, tabii şimdi Diyanet'ten zaten, şimdi Diyanet'in açıklamasını arkasına alarak Ahmet Hakan bu analizi.
E, haklı ama.
Efendim?
E, Diyanet'in açıklaması elle tutulur bir açıklamadır. Arkasına aldığı kaynak da güzel bir kaynak şimdi. Ahmet Hakan doğru bir iş yaptı şu anda yani. Diyanet'i tasdikledi televizyon ayağı.
Bu arada Bircan, sana ben Ahmet Hakan kravat falan takmaz normalde.
Ha.
E, fakat ben diyor baskılara dayanamayıp kravat takıyorum artık diyor.
Evet.
Takacağım diyor, mecburum diyor. Ana haber sunarken nasıl olmuş?
Vallahi bir kadın gözüyle daha iyi olmuş böyle. Ben daha çok ciddiye aldım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Ben daha çok ciddiye aldım. Daha ciddi bir iş duruyor ve başarılı da bir iş yapıyor. Tebrik ederim.
Evet, peki bakalım Cübbeli Ahmet Hoca Ahmet Hakan'a ne demiş, onu da görelim.
Ne?
Ee, o Cübbeli yine kendi üslubuyla, e, espriyle karışık, hop çok fena e, vurdu, öyle söyleyeyim, çok fena.
Ya <laughs> merak ettim şimdi Ahmet Hoca'yı.
Evet, Cübbeli Ahmet Hoca'nın Ahmet Hakan'a dört tavsiyesi gelsin şimdi. Evet.
Hakkından gelmek teriminin, <laughs> deyiminin resmen altını dolduran bir açıklama olmuş ama Ahmet Hoca biraz e, özel hayata, biraz belden aşağıya girmiş.
Ne diyor?
Yani işin rengini başka bir boyuta taşımış Ahmet Hoca. E, kızmış, belli ki kızmış ama şimdi evlenmekle, e, tövbe estağfurullah, abazalıkla bu işin ne alakası var hocam?
O kelime de yanlış kullanılır. Abaza bir e, biliyorsunuz millettir, bir ırk.
Bir topluluktur değil mi? Evet.
Abazandır o kelimenin doğrusu.
Evet, o kelimenin doğrusu abazandır.
E, hoca da yanlış kullanmış.
Ömürcüğüm şimdi bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Olmadı yani.
Abazan ne? Ne ile bitiyor? Evet.
Şimdi burada mesele Abazan meselesi, mesele Cübbeli Ahmet Hoca meselesi, mesele Diyanet meselesi değildir.
Nihat'cığım sen açıldın mı pazartesi pazartesi?
Şimdi bak, şimdi, şimdi
Açıldı.
<laughs> Hadi bakalım.
bak şunu, şunu, şunu söyleyelim.
Bismillah.
Şimdi an itibariyle Türkiye'nin sosyolojik yapısı itibariyle bu meselelerin gündeme dahi gelmemesi lazım.
Bu satranç gibi meselelerim mi?
Bunların gelmemesi dahi lazım, gelmemesi. Yani biz bugün Türkiye'de bu satrançı, damayı vesaire bunların konuşulmaması lazım. Çünkü zaman fitne zamanıdır. Ben Cübbeli Ahmet Hoca yanlış konuşuyor veya doğru konuşuyor da değilim. Belki satranç oynamak günahtır, belki değildir. Benim meselem o değil, bizim meselemiz de o değil. Fakat girmiş olduğumuz inanılmaz bir bağımsızlık süreci var. Ve şeytanın fitnesi her yerde. Görüyorsun işte. Reina da gitti saldırgan, burada günlerdir konuşuyoruz. Reina saldırganı üzerinden Cübbeli Ahmet Hoca'ya fatura edilip adeta sokaklara çıkıyorlardı. Diyanet sen yılbaşını kutlamayın dediğin için insanlar gördün mü gitti yılbaşında Reina'yı taradılar. Masum insanları öldürdüler dediler. Fitne var, fitne. Fitne var, aleni fitne var.
Peki Cübbeli buna...
Söyleyeceğim bak Cübbeli Ahmet Hoca, Diyanet İşleri, e, İmam Hatip liseleri özellikle bu süreçte dikkat etmeli. Mümkün mertebe, mümkün mertebe çok ama çok az konuşmalı. Medya önünde de çok az konuşmalı. Allah muhafaza. Söylediği hak kelamını hakikati batılmış gibi gösterir, sunar, anlatırlar. Çünkü fitne zamanı yaşıyoruz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Fitne çıktığı zaman atla giden attan insin. Koşan yürüsün, yürüyen dursun, duran otursun diyor Peygamber Efendimiz. Fitne var.
Cübbeli Ahmet Hoca farkında olmadan alet mi oluyor?
Farkında olmadan fitnenin içerisine giriyor. Gerek yok hocam. Fitne var, fitne. Velev ki haklı olabilirsin, velev ki doğrusundur. Ben senin ilmin falan yok yani böyle.
Vallahi Diyanet İşleri Başkanlığı uydurma dedi o hadis.
Olabilir. Ne gerek var ya işte, ne gerek var? Ne gerek var?
Bir yerde bir yerde şey zemini hazırlamış oluyor.
Bizim bizim bak ya fitne var, fitne.
Ekmeğe yağ sürmüş oluyor.
Fitne, bunların ekmeğine yağ sürersin.
Yağ sürmüş oluyor.
Batılın ekmeğine yağ sür. Çünkü niye biliyor musun?
Komplike bir saldırıyla karşı karşıyayız. Sadece bu saldırıyı terör üzerinden değerlendirmek ahmaklık olur.
Doğru.
Çünkü terörle birlikte, bombalarla birlikte aynı anda Alevi-Sünni çatışması için saldırıdalar. Aynı anda Alevi, pardon, e, laik, anti-laik üzerinden bir saldırı var.
Laik, anti laik.
Efendime söyleyeyim, aynı, aynı anda bak, aynı anda senkronize bir şekilde İslam üzerinden bir saldırı var. İslam'a saldırı var. Öbür taraftan adamın bir tanesi, burada da tartıştık hatta yanlış hatırlamıyorsam İslamoğlu diye soyadlı bir adam.
Hı hı.
İmam Hatiplere saldırıyor ve utanmadan, bak utanmadan hala onu bir seviye ileri götürüp, hala ileri götürüp bu İmam Hatipleri kapatın diyor, yoksa hala Türkiye'de yeni DAEŞ'liler çıkacak diyor. Hiç utanmadan, bak utanmadan. Yani komplike bir saldırı karşısında, aleni bu fitne karşısında bazen susmak lazım, bazen durmak lazım, düşmana malzeme vermemek lazım.
Çok doğru.
Bir durun, bir sakin olun, bir oturun, bekleyin. Şu bağımsızlık savaşını bir kazanalım Allah'ın izniyle.
Evet.
Ülke bir feraha refaha kavuşsun, sistem ülkesi olsun, sistem devleti olalım. Ondan sonra bir de bir şey söyleyeyim mi Ömür? Ben şuna da karşıyım bak. Bazılarının zoruna gidebilir. Ya ülkede hala bir sürü namaz kılmayan var.
Hı hı.
Bir sürü kumar oynayan Müslüman var. Bir sürü ahlaksızlık içerisinde olan Müslüman çocuklar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunları sen namaza başlat. Bunları Kur'an'a başlat. Bunların fetvasını ver. Bunları namaza kavuştur.
Hı.
Bunları Kur'an'a kavuştur. Ne yani onlar bitti de sanki seksen milyon herkes namazında sahabe hayatı yaşıyoruz da döndük dolaştık işimiz satrança kaldı, damaya kaldı.
Bir de şimdi Nihat sen hep diyorsun ya terörü sadece bombayla, insan öldürmekle, şehit vermekle sınırlandırmamak lazım.
Bu da yanlış ya.
Aynı zamanda ben bir de şunu da eklemek lazım. Bu ülkenin alimleri, din adamları, onlara çok iş düşen bir dönemdeyiz.
Susacak abi. Şu an bak.
Ya susacak ya da başka bir yere çanak tutmayacak.
Şu an hayır hayır. Şu an aleni saldırı var diyorum bak. Aleni saldırı var. Fitne var. Fitne.
Evet.
Fitne var. Söylediğin hak kelamı dahi, söylediğin hak kelamı dahi batılmış gibi anlattırılır.
Doğru söylüyorsun.
Batılmış gibi montajlar yapılır.
Zemin çok kaypak şu an.
Batılmış gibi montajlar, şoplar, moplarla yanlış yalan yanlış. Çünkü sosyal medya kaynıyor.
E doğru. E Ahmet Hoca bunların e, şeyini en çok yaşayanlardan, faturasını ödeyenlerden.
Kaynıyor. Kaynıyor.
O da biliyor.
İşte ben de ben de diyorum ki o yüzden fitne zamanı Peygamber Efendimizin hadisi ortadadır. Fitne çıktığı zaman atla giden insin, koşan yürüsün, yürüyen dursun, duran da otursun demiş Peygamber Efendimiz.
Evet. Şimdi ee,
Yani bazı zamanlarda, bazı zamanlarda hakka, hakikate Ee, susmak da büyük bir hizmettir. Hizmet sadece konuşarak olmaz. Özellikle alimler için söylüyorum.
Peki böylesi bir dönemde şunu da bir...
Alimin, alimin susması dahi bazen fitne zamanı alimin susması dahi hakka hizmettir ömür. Yani alimin hep konuşması hizmet değildir. Fitne zamanı susması da hizmettir. Bak Peygamber Efendimiz diyor. Susun diyor. O yüzden zannetmesinler hani ya bizi kim susturuyor mu? Hayır. Bazen alimin nasıl alimin uyuması e, zalimin uyanık olmasından çok daha evlaysa, tamam mı kardeşim?
Evet, evet.
Bazen alimin de fitne zamanı susan alimlerin de e, hakka, hakikate hizmeti e, yadsınamaz derecede önemlidir.
Peki, güzel. Ee, şimdi e,
Yoksa o haklı bu haklı, o benim işim değil yani. Ben ben Ahmet Hakan'ı da sevmem yani.
Ali'cim bir Reina az sonrasını hazırlayalım.
Cübbeli Ahmet'in de tırnağına değişmem yani. Ee, Cübbeli Ahmet Hoca benim için çok kıymetli, çok değerlidir. Onu da söyleyeyim yani. Yani şimdi arasında hiç böyle mukayese falan da etmem yani.
Anladım.